Türkiye'de gündem TÜSİAD başkanlarının gözaltına almaları, evet ifade özgürlüklerini kullandılar ve tespit yaptılar, eleştiri yaptılar, öneride bulundular. Hiç olmadığı bir biçimde bir tepkiyle karşı karşıya kaldılar. Bizzat AK Parti Genel Başkanı Erdoğan grup toplantısında tamamen hedef gösterdikten sonra da hemen gözaltına alındılar. Şimdi Adalet Bakanı bunun gözaltı olmadığını, davet olduğunu falan ifade ediyor. Böyle bir şey yok. Doğrudan doğruya bunun adı gözaltıdır. Şimdi Çağlayan Adliyesi'ni herhalde milletvekili olarak, avukat olarak en iyi bilenlerden birisiyim. Yıllarca dava takip ediyorum. Son zamanlarda takip ettim. Sonuçta ifade verdikleri yer adliyenin yedinci kat, savcılık makamı. Orada ifade verirsiniz ve mümkün değildir ki savcıların olduğu yere geçebilirsiniz. Mesele şu, gözdağı, gözdağı. İtibarsız hale gelen bu iş adamları değil. İtibarsız hale gelen gözaltına alınanlar değil. İtibarsız hale gelen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendisidir. Yarın çantayla İngiltere'de, yarın çantayla Washington'da, yarın çantayla başka merkezlerde para bulmak için bu hükümetin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bakanlarıdır.